Birsen Altaylı, Reuters Haber Ajansı. Sayın Başbakan, geçtiğimiz hafta başlayan, Gezi Parkı ile başlayan olaylar sadece Türkiye kamuoyunda değil, uluslararası kamuoyunda da hükümete karşı yükselen bir muhalefet gibi algılanıyor. Biz gazeteciler de ilk kez tabii ki böyle bir şeye tanık oluyoruz. Özellikle sizin bu grupları tanımlarken, yani bu muhalefeti, bu eylemleri tanımlarken bir ideolojik şey içine sokmanız ve toplumdaki bu hareketi biraz küçümser tavırda olmanızın da kitleleri daha fazla öfkelendirdiği ve onları daha fazla provoke ettiği şeklinde yorumlar var. Siz buna katılıyor musunuz? Birincisi, yani bunlara ilişkin herhangi bir yumuşatıcı bir tavır içine girecek misiniz? Diğer sorum da aşırı güç kullandığını söylediğiniz polisle ilgili herhangi bir önlem alacak mısınız? Nasıl önlemler
Önce yumuşatıcı ifadeler ne olabilir? Bana onu bir öğretirseniz ben ona göre konuşurum. Şimdi bakın ben sizden bir şey söylüyorum. Şimdi bütün toplum diye toplumu suçlamayın. Toplumu suçlamayın. Şimdi bütün toplum demeyin. Şimdi bir defa bir kısım derseniz aklım yatar. Ama bütün toplum derseniz aklım buna yatmaz. Tamam mı? Hayır. Hayır. Bütün illerde bunlar olabilir. Bütün illerde bu ideolojik yapıların uzantıları vardır. Ana muhalefet partisinin bütün toplumda, Türkiye'nin genelinde temsilcileri var. Onları ayağa kaldırmış olabilir. Onları bu işe sürmüş olabilir. Aşırı uçların aynı şekilde belli illerde yapılanmaları var. Onlar devreye girmiş olabilir. Siz bu ülkenin bir evladı olarak, bir insanı olarak aslında şunu görmeniz lazım. Yani burada ne oluyor da? Yani ne yapılmadı ki bu ülkede böyle bir adım atılıyor veya bunlar yapılıyor? Bakın arkadaşıma az önce sordum, size de soruyorum. Siz ne mesaj aldınız? Acaba ne yapılmıyor da bu ülkede böyle bir adımı attılar? Sizin aldığınız bir mesaj var mı? Şu.
Önemli bir kesim, yani yarıya yakın bir kesimin, toplumun yarıya yakın bir kesiminin hükümetin uyguladığı bazı uygulamalardan rahatsız olduğu mesajını alıyorum.
Nasıl? Heh. Mesela.
Çünkü biz de gazeteci olarak bunları görüyoruz.
Nedir? Söyle, söyle, söyle.
Yani eğitimden tutun, alkol yasasından, yasaklamalarından tutun, herkes kendisiyle ilgili bir yasağa karşı harekete geçmiş olarak görüyoruz. Çünkü bizim alanlarda gördüğümüz insanlar gerçekten hiçbir siyasi herhangi bir yere bağlı olmayan insanlar. Ve bu insanlar zaten bence herkesi şaşırtan bu.
Bakın
CHP ayrıca, özür diliyorum sözünüzü kestim ama ayrıca bu alanlardaki insanların çoğu CHP'yi de desteklemiyor. Ana muhalefetle hiç ilgisi olmayan, hiçbir örgütü desteklemeyen insanlar. Belki herkesin öfkesi hükümetin neden bu insanlar ayağa kalktı, ne oluyor diye sorusunu sormamasına şeklinde yorumluyoruz.
bir dakika ya, şimdi çok ilginç bir yere geldiniz.
Benim de yorumlamam bu.
Burada şimdi hiç CHP yok. Peki kim var orada? Başka kim var? Tespiti yapabildiniz mi?
Desteklemeyen bir sürü gencecik insanlar var sokakta, üniversite öğrencileri var.
Hayır, CHP'yi desteklemeyen olabilir. Üniversite öğrencilerinin idealleri, ideolojileri yok mu?
Evet, işte onlar neden ayaklandı? Ev kadınları neden ayaklandı?
Bakın onların ideolojisi yok mu? Şu
Ama siz ana muhalefete bağlıyorsunuz.
anda evlerinde bizim zorla tuttuğumuz bu ülkenin en az %50'si var. Ve biz onlara diyoruz ki aman sabırlı olun. Sakın bu oyunlara gelmeyin. Şimdi bakın eğitim diyorsunuz. Eğitimde Cumhuriyet tarihinin görülmemiş adımlarını attığımızdan dolayı mı biz şu anda eleştiriliyoruz? Siz eğitime yönelik orada bir pankart mı gördünüz? Söyler misin bana? Siz işte buradan Reuters'ı böyle bilgilendiriyorsunuz. Veya topladığınız bilgileri böyle gönderiyorsunuz. Ve şu anda Türkiye'de bütün fiziki şartlarıyla eğitim meselesini en ideal noktaya getiren, 81 vilayetin tamamında üniversitelerini kuran, bütün bunların yanında 400 bin derslik açan ve bütün öğretmenlerine vesaire ön açan ve bunun yanında üniversitelerde tümüyle harçları kaldıran bir sistemi biz kurmuşuz. Ve şu anda Fatih projesiyle ileri teknolojide öğrencilerimizi, yavrularımızı buluşturmanın gayreti içerisindeyiz. Siz hemen kalkıyorsunuz diyorsunuz ki eğitimde. Ben orada bir tane eğitimle ilgili bir şey görmedim.
Hayır, ben onu sadece örnek, herkesin kendi,
Alkol yasağı diyorsunuz. Alkol yasağı yoktur. Alkolün düzenlemesi vardır. Nedir bu? Dünyadaki ileri ülkelerdeki, gelişmiş ülkelerdeki uygulama neyse, bakın Fransa'dan Reuters'ın mensubusun. Fransa'daki uygulamalara bak. Orada bu uygulamaların nedenli ileri olduğunu göreceksin. Biz bu uygulamaları yapıyoruz. Ve bu uygulamaları bundan sonra da yapacağız. Ve biz şu karayollarında, benzin istasyonlarında alkol satışını, alkol kapalı açık satışını Düzenleme ile ortadan kaldırmakla biz ulaşımda trafik kazalarını nasıl minimize ederiz? Bunun gayreti içerisindeyiz. Bu kadar trafik kazalarının birinci amili bir defa alkollü araç kullanmaktır. Buna karşı tedbir almak devlet olarak bizim görevimiz değil mi? Lütfen siz anayasanın 58. maddesini bir okuyun. O 58. madde size devlete ne tür bir görev bu konuda yüklendiğini çok açık net söyler. Evet.